Selam arkadaşlar. Bu apartmanda beni sürekli video çekerken sabote edecek bir şey oluyor. Şimdi de biri bağırıyor yukarıdan, evinden herhalde, bilmiyorum artık. Tam algılayamıyorum. <laughs> Sadece böyle bir kaba bir adam sesi geliyor. Neyse. Şimdi bugünkü videomuzun içeriği benim son zamanlarda yaptığım alışverişlerle ilgili. Hepsini tek tek göstermek ve üzerinde konuşmak istedim ki zaten birçoğu daha öncesinden kullandığım ve memnun kaldığım şeyler olduğu için hem de size tavsiye niteliğinde olur diye düşündüm. O yüzden başlayalım. Öncelikle bu üzerimdekini de yeni aldım. Bunu SY2'den almıştım ve çok sevdim. İçi şardonlu ve çok güzel. Zaten ben hem çizgi şeyleri çok seviyorum hem de şu yaka detayını çok sevdim. Ben bunların fermuarlarını da beğeniyorum ama henüz o tarz bir şeyle karşılaşmadım. Zara'da vardı ama erkek reyonundaydı. İndirime girmişti. İndirimli hali bile dudak uçuklatacak bir şey olduğu için hiç almaya yeltenmedim. Bu daha alınabilir, daha ekonomi dostu bir şey. O yüzden de bunu bulduğum gibi kaptım. Bir daha denk getiremem diye düşündüm. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Bir dakika. Ajandadan başlayacağım ve geçen seneki ajandamı göstereceğim. Bu Mat Notebook'un bir ajandasıydı. Geçen seneki videolarımda var mı bilmiyorum. Ama böyle bir talihsizlik yaşanarak buna bir su döküldü ve çok kötü oldu. Bez dışlı olmasının dezavantajı olarak. Allah'tan içine herhangi bir zarar gelmedi. Ama ben bu ajandayı geçen sene hiç doldurmamışım. Yani bir yere kadar doldurmuşum. Sonra baktım ki devam edemiyorum. Ki zaten yüksek lisansta aşırı yorulduğum için orada böyle vaktim hiç olmadı. Ben de bir yerde boşladım. Saldım gitti. Bir ara toparlamaya çalıştım. Ama olmuyor yani. Ben de saldım dediğim gibi. Şöyle bu şekilde dolduruyordum ajandamı. Hatta böyle bir paylaşım yaptığım için de Stabilo'dan şöyle hediye kalem gelmişti bana geçen sene. Bu kalemlerle doldurmaya devam ediyorum. Ayrıca başka kalemler de tabii ki kullanıyorum buna ek olarak. Bu sene yine Mat Notebook'tan aldım ajandamı. Birlikte açalım şimdi. Öncelikle bizi böyle güzel günlerde kullanmanız dileğiyle kartı karşılıyor. Daha sonra yine kendileri ajanda ile birlikte bir hediye yolluyor. O da bu. Çok güzel, çok beğendim. Ve ajandamın rengi de bu. Ben bunu çok severek aldım. Bu renge bayılıyorum gerçekten. Şimdi ajandanın içini biraz göstermek istiyorum. Bu arada ben zaten doldurmaya başladım hali hazırda. Öncelikle şöyle bir takvim kısmı her ajandada olduğu gibi. Sonrasında şurada bir yıllık hedefler listesi var. Daha sonrasında şöyle bir özel günler listesi var bir senelik.
Bu seneki ajandaya okunacak kitaplar, izlenecek filmler ve gezilecek yerler eklemişler ki bence çok güzel olmuş. Ben ilk haftasını doldurdum ajandanın bu şekilde. Çok minnoş oldu. Şöyle bir sıkıntım var ki kullandığım stabilo kalemler ve diğer kalemler böyle arkasına geçiyor. Geçen senekinde sanki bu kadar çok arkasına geçme olmuyordu. Ama çok emin değilim. Her ayın başında bizi yine önemli günler, hedeflerim, izlenecek film, okunacak kitaplar ve gezilecek yerler listesi karşılıyor. Ki muhtemelen benim buralar boş kalacak. <laughs> Yine böyle Ocak ayını ben aylık görünümünü bu şekilde süsledim. Süslemeyi tercih ettim. Haftalık görünümleri ise bu şekilde. Bence gayet sade ve düz. İstediğiniz gibi kullanabileceğiniz şekilde. Ajandanın en arkasında ise çok fazla böyle noktalı bölüm var. Şu kadar bir kısım noktalı bölüm. Ben geçen sene burayı hiç kullanmadım. Ne olarak kullanacağımı hiç düşünmemiştim. Ama bu sene aklıma geldi ve orayı da kullanmayı düşünüyorum. Habit Tracker denilen bu alışkanlık takiplerini oraya çizmeyi planlıyorum. Pinterest'ten falan ilham alarak. İzlenecek diziler için böyle şey yapmayı düşünüyorum. Sezonları tek tek ya da bölümleri tek tek yazarak izledikçe tiklemek istiyorum. Bu beni bir şeyler izlemeye ve bir şeyler okumaya ya da teşvik edecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben bu konuyu çok boşluyorum. Hiçbir şey izlemiyorum, hiçbir şey okuyamıyorum neredeyse. Bir diğer alışverişim daha demin geldi. Tchibo'nun kahveleri. Ben bu ikiliyi çok seviyorum. Çünkü ikisinin de şeyi çok yüksek değil. Yoğunluğu. Ben çok yoğun kahveler içemiyorum maalesef. Bunu çok fazla içtim. Bunu zaten kardeşime aldım. Dedim ki bir de Latin Grande'yi bir kere içmiştim ve sevdiğimi hatırlıyorum. Bir de Latin Grande alayım dedim. Bunlar indirimdeydi, o yüzden bunları aldım. Daha sonrasındaki diğer bir alışverişime geçmeden önce su içelim. Bir diğer alışverişim Watsons alışverişi. Watsons'tan kendime şöyle bir Herbal Essenses'ın maskesini aldım. Ben bu zaten markanın şampuanlarını çok severek kullanıyorum. Bunu da geçen gün kuaföre gittiğimde saçlarımın daha nemli nasıl kalabileceğini sordum. Kuaför de bana bir tane saç maskesi almamı ve içerisine zeytinyağı, argan yağı, tatlı badem yağı gibi belki Hindistan cevizi yağı. Zaten bu Hindistan cevizi yağlı ama koyarak içerisine bir de eczaneden aldığım Bemix Bepanthen ampullerini kırmamı önerdi. Ama o kadar çok şeyle uğraşacağımı sanmıyorum. Bence bu yeterli zaten bana ki kaç kere yapacağım zaten onu da bilmiyorum. Bir diğer alışverişim ise şu Urban Care'in herkesin bildiği Biotin Kafein Tonik Spreyi. Ben bundan aşırı memnunum. Çok severek kullanıyorum. Bunu yedekledim indirimdeyken. Malum her gün bunlara zam geliyor. 200 lira olacak herhalde yakında. Bir diğeri ise bu. Bunu da çok severek kullanıyorum. Mis gibi Hindistan cevizi kokuyor. Saçıma sıkıyorum yumuşatsın diye. Bunu da yedekledim. Daha sonrasında oje aldım.
Hatta ojeyi sürdüm. Şöyle sedefli bir mavi. Sedefli mavi ve pembe. Bunları çok sevdim. Kendinden böyle simli olması, yani sedefli olmasını çok sevdim. Bir diğeri ise bu. Maybelline'in Lifter Gloss serisinden Petal, yani 005 Petal rengi. Nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ben bunu çok severek kullanıyorum ama tek dezavantajı glossların sürekli çıkması ve sürekli yenilemek gerektiği. Yani anında çıkıyor ama tadı çok güzel. Bir de Emotion Spray aldım ki ben bunu çok severek kullanıyorum. Hem de içerisinde paraben, silikon ve alüminyum yok. O yüzden çok güzel kokuyor bir de. Bunu da yedekledim. Hatta bundan birkaç tane aldım. Ama hepsini videoda göstermeye gerek görmedim. Bir diğer alışverişim Yves Rocher. Yves Rocher'ye sürekli zam geliyor maalesef ve ben de uzun zamandır alışveriş yaptığım ve üyesi olduğum için de belli aralıklarla kampanyalar düzenleniyor. Kampanya oldukça ben de kullandığım ürünleri yedekliyorum. Şimdi öncelikle en son şu parfümünü yedekledim. Ve buna verdiğim paraya çok üzüldüm çünkü önceden daha ucuzdu. Daha sonrasında şunu aldım. Bunu da yedekledim daha doğrusu. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Yüzümü matlaştırıyor. Zaten pudralı olduğu için matlık sağlıyor. Daha sonrasında şöyle bir el kremi aldım. Benim ellerim kışın aşırı çatlıyor ve kuruyor. O yüzden bunun iyi geleceğini söyledi kadın. Daha sonrasında şu peeling'den de çok memnunum. Bu peelingi de yedekledim. Bu gözenek sıkılaştırıcı, derinlemesine arındırıcı bir peeling. Genelde bunu duşta kullanıyorum. Bunu da hemen yedekledim. Çünkü pahalanacaktı. Daha sonrasında iki tane kullandığım krem vardı. Bunları aldığım için de bana ayrıca bir parfüm hediye ettiler. Öncelikle kremleri göstereceğim. Şu kremi yedekledim. Normalde ben bunu içinde 20 SPF olduğu için gündüzleri kullanıyorum. Canım isterse. <laughs> Bir diğeri de senelerdir kullandığım bu Sebo Vegetal serisinden krem. Bunu da gece yatarken sürüyorum. Bunu herkese önermiştim zamanında. Bütün arkadaşlarıma aldırmıştım. Yani öyle aşırı bir nem bombardımanı yapmıyor bu krem. Ama bu bir tık daha nem oranında artış sağlıyor. Ama severek kullanıyorum. Çünkü benim yüzüm yağlı ve karma. O yüzden bunlardan memnunum. Hediye verilen parfüm ise bu. Birkaç tane çeşit vardı aslında hediye verilecek parfümler arasında ama ben bunu seçtim. Çünkü bu çok güzel kokuyor. İçerisinde ne vardı asla hatırlamıyorum. Çok aşırı güzel kokan bir parfüm. Şöyle. Ben mesela şey anlamıyorum. Hani bu özellikle muadil üreten bazı markalar var. Şimdi marka vermeye gerek yok da adını. Onlar da böyle göstermek için Instagram'da sürekli havaya böyle 4-5 kere falan sıkıyorlar. Yani insanlar bu kokuyu alamıyor ya, sen onu neden boşuna sıkıyorsun o parfümü? Asla anlam veremiyorum. Gereksiz <laughs> görüyorum. Bir diğer alışverişim koca torbada Ikea.
Arkadaşlar Ikea deli gibi pahalanmış. Yani ben bu kadar yüksek zam oranı olacağını hiç düşünmemiştim. Geçen sene, geçen yaz yani 6 liraya aldığım bardak 30 lira olmuş. Yani 30 lira da etmezsin şimdi yani. Paşabahçe varken neden Ikea'dan bardak alayım diye de düşünüyorum. Paşabahçe'yi daha çok seviyorum tabii ki. Ama bizim amacımız mum almaktı zaten. Şöyle 40 saatlikler daha uyguna geldiği için 40 saatlik mum aldık. Şöyle bir mum var. Bu kırmızı meyveli, aşırı güzel kokuyor. Diğer mum şu vanilyalı. Ben normalde vanilya kokularını bazılarını çok ağır buluyorum ve çok böyle sevemiyorum ama bu gerçekten çok ağır olmayan bir koku. Çok güzel. Bir de şu an yok ama şöyle bir tane, çünkü kullanmaya başladım. Çiçekli bir şey aldım. Mum aldım. Bu da çok güzel kokuyor. Ferah hepsinin kokusu. Bir diğer alışverişim ise Amazon'dan kitap aldım. Kitap fiyatlarına sürekli zam geliyor ve özellikle yılbaşından sonra çok fazla zamlanacağı söylendiği için ben de 100 TL üzerine de belli bir miktar düşüyordu. O yüzden dedim ki bu kampanyayı kullanayım ve kitap alayım. 2, 4, 6, 8 tane kitap almışım. <laughs> Kaç tane aldığımı bile bilmiyorum. Şimdi öncelikle kitabımın biri bu. Jane Austen'dan bu kitap. Ben bu kitabı bu kadar ince olduğunu düşünmemiştim ama Jane Austen'dan Aşk ve Gurur okuyarak çok sevmiştim. O yüzden de tekrar yazarın yazdığı başka bir kitap okumak istedim. Bir diğeri ise Huzursuzluğun kitabı. Bu kitap çok uygundu. O yüzden bunu almak istedim ve senelerdir de merak ediyorum. Asla bu kapak baskısını sevmiyorum. Ama gerçekten çok uygundu ve bundan sonra, yani yılbaşından sonra özellikle bu kitap muhtemelen 100 lira falan olacaktır. Ki zaten ben alırken 100 liraya yakındı. Ben indirimli halini aldım. Bu kadar kalın oluşu beni birazcık korkutuyor açıkçası. Kaç ayda okurum acaba kimdir? Bir diğer kitap ise Alphonse Daudet'den Portakallar. Bu kitabın bu kadar ince olduğunu bilmiyordum. Ama neyse ki ucuzdu. Ama yani şeyleri de büyük. Yani neyse ama merak etmiştim. Ya böyle çok bazen metroda kısa süreli okunacak, hemen bitecek kitaplar arıyorum giderken. O yüzden de bu tam ona ideal. Bir diğeri ise Dostoyevski'den uzun zamandır kitap okumadığım için bunu aldım. Kumarbaz. Ama bir tık dandik basıldığını düşünüyorum. Çünkü tam şu çizgiye gelen yere yazıyı basmışlar ve hoşuma gitmedi o durum. Ama çok da önemli değil. Zaten bir tık da şey duruyorlar yani eskisine göre sanki daha basit duruyor bu kapaklar. Anlamadım neden öyle geliyor bana.
Bir diğeri belli bir miktar kitap alışverişi olunca %5, %10, %5 düşüyordu galiba ya da 20 lira düşüyordu. O yüzden ben de kitap bulamadım ve Sadık Hidayet'ten Kör Baykuş'u ekledim. Açıkçası içerisinde olan bir alıntı da beni şey yaptı, cezbetti. Zaten bunu çok kişi okumuştu. O yüzden almak istedim ki fark ettiyseniz incecik bir kitap. Benim ilgimi çeken alıntı da burada yazıyor zaten. Yaralar vardır hayatta. Ruhu cüzam gibi yavaş yavaş ve yalnızlıkta yiyen, kemiren yaralar. Bunu görünce nedense bir merak ettim kitabı. İçinde neyse ki şey var, ayraç var. Can Yayınları'nın hiçbir kitabında ayraç yok. Çok sinir oluyorum. Sürekli bunun için ayraç mı bulmak zorundayım evden? Bir diğeri Siyah Lale. Bu kitabı ben ilkokuldan beri sürekli görüyorum ve merak ediyorum ama hiç o zaman okumaya yeltenmedim açıkçası. Şimdi almak istedim. Ha, bunun içinde de var bu arada. Ayraç. Merak ettiğim bir kitaptı. O yüzden bir de bu yazardan hiç kitap okumadım ve okumak istedim. Bir diğeri Siyah İnci. Bunu da çok merak ediyorum. Ne anlattığı hakkında en ufak bir fikrim yok şu an. Çünkü bakmıştım zamanında ama şu an hatırlamıyorum. Kitaplar leş gibi bu arada. Üzerinde bir sürü leke var. Neden bilmiyorum. Bunu nereden getirdin Amazon onu da anlamadım. Bir diğeri, bu kitapta bu arada hasar varmış. Bir dakika. Bir diğeri yine Dostoyevski'den Ezilenler kitabı. Ben bu kitabın bu kadar kalın olduğunu gerçekten bilmiyordum ama çok merak ediyordum. Bu arada full oraya bakmışım. Çünkü odaklayıp odaklamadığını kontrol ederken unutuyorum lense bakmayı. Bu kitabın da şöyle şurasında bir hasar var. Kıvrık. Gerçi ama artık çok fazla dikkat etmiyorum. Aşırı böyle büyük bir hasar olmadığı sürece. Çünkü ben de bunları çantada taşırken, metroda gel git yaparken zaten yıpratıyorum elimde olmadan. Bu kitabı arkadaşımda görmüştüm 2 sene önceki kitap alışverişinde ve çok merak ediyordum. O zamandan beri sürekli alsam mı almasam mı diye böyle bir tereddütte kalıp almıyordum. Ama dedim ki alayım ve okuyayım diye düşündüm. Bakalım, umarım severek okuyacağım bir kitap olur. Bu arada şöyle bir sıkıntı var. Kitabın içerisinde sayfa yırtık. Görebiliyor musunuz? Neden bu sayfa yırtık? Neyse, <laughs> bunu değiştiremem de artık. Birinden falan isterim ya. Çok da önemli değil. Bir iki satır bir şey. Onları da kendi aklımdan <laughs> tamamlarım. Sanırım alışverişim bu kadardı. Çok da hatırlamıyorum. Belki başka bir şeyler daha almışımdır ama unutmuşumdur. Olabilir. Ama genel olarak zaten çok fazla bir şey alamıyorum. Alamıyoruz. Genelde de ihtiyaç dahilinde bir şeyler almaya çalışıyorum. Ya da çok böyle merak ettiğim bir şey varsa ve O parayı hak edecekse alıyorum ki genelde ben indirim kovalayarak alışveriş yapan bir insanım. İndirimsiz bir şey almayı pek sevmiyorum. Çünkü fiyatlar çok yüksek ve o ürünler için gereksiz diye düşünüyorum. Böyleydi alışverişim, bu kadardı. Bir dahaki inşallah alışveriş videom olursa <laughs> orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.